Diyala ilinde vatandaşlar Ramazan ayını büyük bir coşkuyla beklerken gıda fiyatlarının bir anda arttığını gördüler.
on bir ayın sultanı cennet kapısı açılan ay geldi. Ramazan ayını herkes neşeyle kabul etti. Diyala iline bağlı olan Karatepe kasabasında vatandaşlar bu münasebetten dolayı tüm Müslümanlara tebrik ettiler.
Ramazan hayır Ramazan olsun ümmet Muhammed ise, hayır ay olsun ümmet Muhammed ise, hayır özü bize Ramazan gelir özden, hayır özdendir. Hayır ve mahabbe ve selam Ramazan şehir tesamuh, şehir tasaluh. Hemşe gerek beşer buram bu ayda teveccüh etsin Allah'a. O hayrinden gerek hayrinden çıksın. Gerek komşu komşuya xeyrin göstersin. Gerek bu ay biz gerek fakirden zengin gerek mütesavi olsun, bir olsun.
Ramazan gel, hoş geldin Ramazan bütün devlet Irakçı, İslamcı. Ee, biz hoş hoş Ramazan inşallah. O bütün Irak milleti için.
Vatandaşlar Ramazan'ın ilk gününde çarşılarda her şeyi fiyatı yüksek buldular.
İnşallah Ramazan ayı hayırdır bütün şabi Irak için. Bütün ümmet İslamiye inşallah hayırdır bu Ramazan ayı. Bes Ramazan ayı geldi, baham pazar kalktı, pazar baha oldu. Aynen döndü tamata bin lira, tavuk kilosu beş bin lira, et kilosu yirmi bin lira. Bize Ramazan ayı hayırdır inşallah. Bütün şabi Irak için hayırdır bu bak Ramazan ayı baham aksi oldu üstümüze. Bundan o Ramazan ayı gelende ucuzluk olar Ramazan ayı gelende. Bes indi baham aksi oldu Ramazan ayı.
Tavuk e, üç buçuktan dört buçuğa kalktı. Et on sekiz idi, yirmi yirmi iki oldu. Yani bu fakir fukara ne etsin bunda? Tavuk ise dört buçuk adım. Yani muhaddar pazar iyiydi. Meyve pazar, mavad gıdaiye kedalik aynı gene kalktı takriben.
Vallahi burada Ramazan'da pazar bes bizde indi etten tavuk bağlı. Bizde mavad gıdaiye. Ha. Yani muhaddar da şey de iyiydi pazar, nefsi sirdi. Ha. Bes muhaddar bize et pahalı, et on dokuz bin, yirmi bin. Tavuk da beş bin lira. Ha.
Diyala ilinden Türkmen A M N Uydu kanalı. Haydar Türksöz.